Tuncer, o altınları getirmen gerekiyor.
Ya abi okut dedin. Ne oldu, geldiniz mi lafıma?
Uzatma oğlum. En geç yarına kadar altınları getiriyorsun. Yarın gel altınları al.
Ya Kandemir'cim ben şimdi aylardır bu altınların motivasyonuyla yaşıyorum ya. Acaba almasam mı ben sizden bu altınları?
Tamam dedik ya Hayati abi, daha ne istiyorsun?
Deryacığım bak şimdi ben her sabah güne altınları nereye koydun Kandemir diye başlamazsam depresyona girerim diye korktum.
Tamam tamam, daha fazla laubali olmayalım. Bize müsaade. Hadi kızım.
Alo efendim abi.
Ferdi. Hayati işi tamam. Siz ne yaptınız? Gittiniz mi Eflatun'a?
Abi Bahadır'la Tuncer gitti. Biz de Yaren'i hazırlıyoruz işte.
Tamam koçum, hadi görüşürüz.
Tamam abi. Millet, Hayati işi tamam.
Güzel, Yarenim de hazır. Tuncer'le Bahadır.
Abi yani bir şekilde ikna edip Eflatun'u buraya getirmeleri şart.
Bahadır mesaj atmış. Zaten mekandalarmış Eflatun.
Süper, çok güzel. Evet, neler yapacağım? Bakayım, yap bakayım biraz.
Yani böyle diyorum, enerjileri böyle alıyorum yukarıdan, küt indiriyorum. Saçların arasından bakma. Böyle auralardan, hep oralardan. İşte bunları kullanıyorum.
Tamam, çok güzel. Anlat bakayım benim geleceğimi.
Bir kız var, o kadar iyi bir kız ki kesin onunla evleneceksin bence.
Hemen de evlilik var bak bak.
Hemen hemen.
E var tabii. Yüzük var, yüzük. yüzük. Taşlı yüzük gördüm.
Taşlı yüzük.
Hmm. Eskiden, çok eskiden adının baş harfi P olan birini kaybettiniz.
Ee, yok, kaybetmedim aslında.
Allah Allah.
Hatta adı P ile başlayan hiç kimseyi tanımıyorum diyebilirim yani.
Abi, adamı kaydederken ismini aldım ama adamın sosyal medyada hesabı yok. Hatta böyle birisi yok. Salla abi sen bir şeyler, salla.
Of Timur.
Timur mu? Timur ne ya? Hiç ne kadar saçma sapan isimler sallıyorsun. Hiç bir tanesi bile tutmuyor ya.
Ee, kusura bakmayın, bazen böyle olur. Sonuçta enerjiyle alakalı bir durum.
Enerji diyorsun da yok yani. Tutan hiçbir şey yok şu ana kadar yani.
Ama şey yapmayın böyle, siz defansif davrandığınız için böyle oldu.
Tamam da ya bu kadar para verdim. Ben bilseydim Yaren'e giderdim en azından.
Ya, Yaren'in. O kim ya?
Yaren'in her şeyi biliyormuş ya. Yeni biri her şeyi biliyormuş ama. O zaman ben Yaren'e gidiyorum yani.
Ay, e, ama şarlatanlara kaptırmayın paranızı.
Tamam. Evet, evet.
Allah Allah. Beyefendi buyurun, size alayım. Ödemeyi yaptık değil mi?
Gömdük bin lirayı gömdük. Ama bende para çok, sorun yok.
Allah arttırsın. Şöyle buyurun. Hemen başlayalım. Ellerinizi alayım.
Enerji, enerji.
Abi bu adamın da sosyal medyada hesabı yok. İdare et sen bir şeyler yap işte.
Hmm. Adının baş harfi G olan bir eski sevgiliniz var.
Gazanfer.
Yok hayır değil, kadın. Adının baş harfi G ve çok güzel bir kadın.
Gazanfer diyorum işte, eski manitam.
Allah Allah, bıyıklı mı?
Kirli sakallı.
Ya.
E sen ama benim daha cinsel tercihimi bilemiyorsun. Ben sana bir yığın para verdim, gelecek okutturuyorum. Nasıl olacak?
Bazen oluyor tabii. Sonuçta insanın her günü bir değil. Bugün kötü bir gün, bir de çok ters enerji var.
Ters enerji. Benim de tersim çok ters ama.
Ha, anladım.
Ha? Tersim çok ters. O kadar para verdim ben sana. Daha gelecek okuyamıyorsun sen ya. Zaten bana herkes dedi ki Yaren de git dedi ya. Benim seninle ne işim var ya?
Yaren, bu Yaren'in sizde adres, telefon bir şeyi var mı?
Kartı var, al kartı vereyim sana. Al. Yalnız Efloş hiçbir şey bilemiyor ha. Söyleyeyim sana. Çok zayıfsın. Çok zayıfsın.
Şey yaparız onu sonra. Timur! Timur!
Yok abicim yok, bulamadım. Adamların adına açılmış hesap yok. İnan elimden geleni yaptım.
Yaren'ini duydun mu?
Yaren'in mi? Hayır.
Herkes duymuş ama. Tek tek bütün müşterilerimi çalıyor. Gidip kendi gözlerimle göreceğim neymiş bu kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?